Herkese tekrardan merhabalar. Perfect Blue ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sonic 2 filmini spoilerlı ve spoilersız olarak inceliyor olacağız. Öncelikle tabii ki de spoilersız olarak inceleyeceğiz ama bundan önce kendimin filmden çıktıktan sonrasında bir arkadaşımla beraber, buradan da Mert'e selamlar, beraber bana eşlik ederek güzel bir filmi beraber izlemiş olduk. Yorumlarımızı, ilk daha filmden çıktığımız sıcak yorumlarımızı göstermek istedim. Ondan sonrasında şu anki incelememe başlayacağım.
Hazır.
Evet efendim, şu anda Sonic filminden çıktık ve yanımda Mert var. Benim üniversiteden arkadaşım. Nasıl buldun agam?
Nasıldı? Tatmin etti ya. Bayağı güzeldi.
Şimdi spoilerlı spoilersız. İlk başta spoilersız düşüncelerini alayım. Filme gitmeden ne bekliyordun, beklediğini aldın mı?
Genel olarak beklediğimi aldım. Özellikle hani şeyde çok beklentim yoktu mesela hani. Sinema efektlerinin bu kadar iyi olacağını düşünmüyordum ama efektler bayağı iyiydi.
Hı hı.
Özellikle aksiyon sahneleri, şeyleri falan bayağı bayağı tatmin etti beni.
Arkadan reklam yapacağız gerçi. <laughs>
<laughs> İşte ondan sonra başka hani Sonic'teki o backstory'e sağlam şey yapmışlar.
Hı hı.
Neydi hani sadık kalmışlar.
Biraz sadık kalmışlar, birazcık uzak ama.
Evet. Yani bir şekilde dengelemeye çalışmışlar ama yani dediğim gibi hani tatmin edici şeyi vardı.
Aynen.
Hani onun haricinde karakterler genel olarak iyiydi. Yine hani Sonic evrenindeki hani Knuckles olsun, Tails olsun. Hani onlar evet yine oyundaki gibi şeyini sağlayabiliyordu.
Kesinlikle. Ben mesela şeyi çok sevdim.
Yansıtıyorlardı.
Tails'ın hani alet kullanarak falan savaşması muhabbetini çok sevdim. Hani şeye, Advance oyunlarına falan birazcık şey kalmışlar.
Aynen.
Sadık kalmışlar bu konuda.
Aynen.
Bu o konudan tatlı geldi yani.
Aynen. Knuckles'ta da zaten güç muhabbeti vardı. O da gücünü bayağı oldu, şey yaptı yani gösterdi filmde.
Çok karanlık lan. Heh.
Şey oldu.
<laughs> Işık gözükmüyor abi.
<laughs> Yani işte öyleydi. Onun haricinde ya Eggman'i ben çok şey yapamadım. Eggman neydi?
Çok saftirik kalmış.
Evet, biraz da çok şey yani nasıl diyeyim? Biraz çok her şeyde dalga geçiyordu. Hani dalga geçme şeyi vardı.
Aynen.
Ciddiyeti biraz azdı. Yine bazı sahnelerde göstermişler ama işte yani. Öyle.
Birazcık daha ciddiyet olması lazımdı.
Hı hı.
Ama hani Jim Carrey var aslında. Birazcık daha komik bir karakter olacağı çok belli zaten de.
Ya evet.
Azıcık ciddiyetinin olması lazımdı bence de. Hani belli başlı yerlerde en azından.
Aynen.
Evet, filmden çıktıktan sonrasındaki ilk düşüncelerimizi gördünüz. Şu anda filmi bir kere daha izledim. Yani korsan olarak izlemek zorunda kaldım. Çünkü buraya altyazılı bir şekilde gelmiyor. Korsan olarak bir kere de izlemek zorunda kaldım.
Ve orijinal altyazısına bakma, yani orijinal altyazısı değil, orijinal dublajına bakma şansım oldu bu şekilde. Bu şekilde şöyle söyleyebilirim. Öncelikle bir hikaye konusunda gelelim. Hikaye hem orijinal hikayeye bağımlı, hani bağımlı demeyelim de bağımsız olup hem de orijinal hikayeye sadık kalınan böyle tam ikisinin ortasında güzel bir aralık seçilmiş. Hani sinemada anlatılabilecek çok daha kolay bir hikayesi olmuş bence de ve yani böyle yapılması gerekiyordu gibi hissettiriyor. Tahminlerimin birçoğunun çıkmasına çok sevindim. Göndermeler çok güzeldi. Yine dublajlı izlediyseniz, Türkçe dublajlı izlediyseniz birçoğunu anlayamayabilirdiniz ama işte Knuckles'ın çıkıp sana yolu göstereceğim falan demesinden tutun çalıştığı kafenin isminin Mean Bean olmasına kadar birçok şeyler vardı. Yani güzel göndermeler vardı. Hem görsel hem konuşularak hani arada geçen şeylerden bir tanesi. Gayet güzeldi. Üçüncü filme zemin hazırlayacak çok güzel şeyler gösterildi. Sadece filmde bazı sahneler beni rahatsız etti diyorum. Onları spoilerlı kısmında birazcık daha şey yapacağım. Burada çok fazla hani bir şey söylemek istemiyorum. Eğer ki izlemediyseniz hala sıkıntıya düşmeyin diye. Ama filmden istediğimi aldım. İstediğim şekilde eğlendim. Beklentilerimi aşan bir filmdi. Yani aşan derken çok fazla bir şey beklemiyordum ama hani eğlenceliydi. Bize Knuckles ve Sonic'in arasındaki kavgayı, neden kavga ettiklerini, işte efendime söyleyeyim Sonic'in ne olduğunu filan birçok şeyi hani anlatan güzel bir film olmuştu. Şimdi ise buradan uyarımızı verelim. Spoilerlı kısma yavaştan geçelim çünkü asıl konuşacağımız kısım buydu. Öncelikle yine filmden çıktıktan sonraki düşüncelerimizi alalım.
Şimdi spoilerlı kısmı abi.
Tamam.
Tamam abi. Gördüğün en çok hoşuna giden sahne.
En çok hoşuma giden sahne.
Aynen.
After Credits'e gireceğiz.
After credits girebilirsin abi.
<laughs>
Sıkıntı yok. Bu saatten sonrası spoiler.
Tamam. Ya şeyde ya nasıl diyeyim sana? Hani genel olarak hoşlandığım kısımlarda şu. Kaos Zümrütleriyle olan şeyleri aslında iyiydi. Hani evet.
Kesinlikle o anlatma, hatta hani birazcık daha şey yapmışlar ne orayı.
Hı hı.
Ne derler böyle çizgi film var, birazcık daha animasyonlu yapmışlar.
Aynen.
Orası benim çok hoşuma gitti hani böyle eski sahneleri anlatırken. Eğer daha animasyonlu yapsalardı bence birazcık daha tatsız olurdu gibime geldi.
Evet.
O şekilde anlatmaları çok güzel, böyle hieroglif gibiydi.
Aynen. Ya zaten hani nasıl diyeyim sana? Orada zaten ama
Ya buranın şeyi güzel, taşı tutu. <laughs> Aynen.
hani orada zaten hani Kaos Zümrütlerin şeyle biraz da Knuckles'la bağlantı kuracakları için hani orada onunla birleştirip hani kısa tutmaları hani genel olarak şey yaptı hani neydi?
Aynen.
Yetti o bize hani film için.
Kesinlikle.
Hani onun haricinde hani diğer hoşuma giden sahnelerde şey sahnesi çok güzeldi. Bu Sibirya'ya gidiyorlar ya.
Aynen.
Şeyde orada hani Adventure DX'teki mesela o kar sahnesi orada kayak yapma sahnesi.
O aslında Ice Cap'ti. Şeydeki neydi onun ismi? Sonic 3'teki Ice Cap şeyine. Orada hani ilk başta kayakla başlıyor ya.
Tam
Videodayken ben sana gösteririm onu. Videoda olduğunda.
onu şu an tam aklıma hatırlamıyorum ama o Hı hı.
Onu şey yapayım. Ice Cap aslında. O ikinci, üçüncü, ilk üçüncü oyunun şeyiydi yani.
Aha. Ya o sahneleri çok iyiydi. Onun haricinde başka ya başka hatırlamıyorum ama bir de After Credits vardı işte.
After Credits çok iyiydi çünkü Shadow geliyor.
Hani çünkü Shadow geliyor aynen.
<laughs> Biz göremedik ama onu da söyleyelim.
Yani Shadow, evet, sinema
Biz göremedik. Sinemada, Nevşehir'in muazzam sinemalarında o sahneyi kapattılar daha gelmeden. Tam izliyorduk, pat diye kestiler. Çok sinirimiz bozuldu. İnternet üzerinden izlemek zorunda kaldık.
İnternet üzerinden izledik ama yine hype'landık hani. Yine telefon üzerinden izleyip hype'landık.
Aynen. Bu arada en büyük korkum Super Sonic'in sadece ana zümrütle dönüşmesiydi.
Ha aynen. Aynen.
Onu şöyle yapmışlar. 7 tane kaos zümrütünü birleştiriyor. Hani normalde ana zümrüt oluşturmak için. Ve ondan sonrasında kırıldıktan sonra 7 tane zümrüt çok tekrardan çıkıyor ve öyle Super Sonic. Allah'tan hikayeye sadık kalmışlar. O konuda müteşekkirim yani.
Evet. Aynen.
Gerçekten müteşekkirim.
Aynen.
Ama kaos zümrütlerin boyutu çok küçük, şu kadar.
Aynen. Yani Sonic şey ekmek tutuyor gibi öyle duruyordu.
Yani aynen.
<laughs> Çok şey değil.
<laughs> O çok küçüktü yani. Şeydeki hani ana zümrütün boyutu Adventure 2'deki mesela Knuckles'ın eline sığacak kadardı. Şeydeki gibi 1'deki kadar kocaman değildi mesela.
Aslında şey yapmışlar bilmiyorum. Mesela Eggman tutarken daha büyük gözüküyordu ama Sonic alınca daha küçük oldu.
Hı. Evet.
Bilmiyorum belki Sonic, evet.
Mini minnacık gözüktü hatta yani. Onu bilmiyorum.
Belki Sonic'in elleri daha büyük diye mi öyle şey? Tam bilmiyorum ama orada mesela tuhaf mı?
Sanki küçüldü gibi değil mi?
Evet, orada küçüldü gibi yani orada.
Bu arada çok güzel hareket göndermeleri var. 06 göndermesi var arkadaşlar. O kadar güzel ki gördüğümüzde aşırı mutlu olduk yani.
Evet. Evet. Bayağı şey yapmış. O küçük ayrıntılar gerçekten hani Sonic hayranlarını gerçekten çok mutlu ediyor yani.
Aynen. Kesinlikle.
Onları görebilmek beni de çok şey yaptı.
Şeyde Adventure pozu falan veriyor. Şeyde havada zıpladığında Sibirya sahnesinde falan.
Aynen. Aynen. Aynen.
Aşırı güzel şeyler vardı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir izlediyseniz. Son söylemek istediğim bir şeyler var mı kanka?
Bu adama abone olun, like atın.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
Kardeşine falan selam söyle. Bizi izler yüksek ihtimalle burada.
Aa evet.
Bak onu unutma.
Mete sonunda.
<laughs> Mete.
<laughs> Mete filme gittik, sen de izle. <laughs> Git.
<laughs>
Ben çok eğlendim. Umarım seninle de bir gün seyrederiz İstanbul'a geldiğimde.
Umarım. Mete görüşürüz. Buradan selamlar Mete.
Görüşürüz.
Evet, filmden çıktıktan sonrasındaki düşüncelerimizi de gördünüz. Şimdi ise burada konuşacağım çok fazla şey var. Öncelikle fragman incelemesinde bildiğiniz üzere Super Sonic'in gelmeyecek olduğunu düşünmüştüm. Gelmeyecek olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi sadece ana zümrütün olduğuydu. Hikayede en azından güzel bir şekilde 7 tane kaos zümrütünü ana zümrütünü yapmak için birleştirerek oluşturulan bir eşya olduğunu söylediler. Hani o şeye yedirdiler, mantığa yedirdiler. Ve en azından zaten yine 7 tane kaos zümrütüyle Sonic şeye dönüşüyordu. Super Sonic'e dönüşüyordu kırıldıktan sonrasında ve daha sonrasında tekrardan birleştiriliyordu. Bunlar hani artık orijinal formlarına döndü. Normal hikayede nedir? Normal hikayede ana zümrüt zaten yine yapılıyor.
Ama yapılması nedeni 7 kaos zümrütünü dizginlemek için yapılan bir şey. 7 kaos zümrütünden güç alınarak yapılan bir ekipman değil kesinlikle. Ama yine de hani hikayeye yedirebilmesi için gayet yine güzel bir şekilde yapılmıştı. En azından bir mantığı vardı. O yönden hoşuma gitti. Yani orijinaline sadık kalınmıştı en azından 7 tane kaos zümrütünü bulması gerektiğine falan. O benim en çok korktuğum yönlerden bir tanesiydi. Filmde tabii ki de gördüğüm ve hani eğlendiğim şeyler kesinlikle yine Sonic'in kendisini büyütmeye çalışması, yine Knuckles'la olan kavgaları, kavga sahneleri çok güzeldi, çok güzel efektlerle yapılmışlardı. Kesinlikle de Super Sonic'i şey olarak görmeye tabii ki de bayıldım. Beklemiyordum. Çünkü ana zümrüt sadece tanıtılacak diye düşünmüştüm ben o zamanlarda. Çünkü hani bir nasıl derler, zümrüt toplama olanağına girilseydi eğer bu filmde, bunun ana kaynağının ana zümrütü bulmak değil de bu kaos zümrütlerini teker teker bulmak üzerine ve daha sonrasında bir şeyler yaratılması üzerine yapılmasını beklerdim. Ki yani onu da işte dediğim gibi filmin şeyine yedirebilmek için ana zümrütle birleştirmişler ki yani evet en mantıklı şey de buydu yüksek ihtimalle. Hem orijinaline sadık kalıp da Super Sonic'e dönüşmüş oldu. Hem de ana zümrüt tekrardan birleşip Knuckles'ın ellerinde olmuş oldu. Burada tabii ki de gardiyanlık kısmı Sonic'e devredilmiş Longclaw'dan. Ama dediğim gibi Echidna ve Longclaw arasındaki, yani baykuş kabileleri arasındaki savaşı zaten çok önceden tahmin etmiştim. İlk de şeyde de tahmin ettiğim yine Metal Sonic'in gelmeyeceğiydi. Çünkü dediğim gibi zaten ne derler ona, Dedek Robot vardı zaten. Neden bir de Metal Sonic'e gerek duysun ki diye düşünmüştüm. Doğru çıktı. Sadece Super Sonic'i beklemiyordum. Ben üçü birlikte şeyi indirir diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Yine tabii ki de Knuckles ve Tails'ın yani şeyi daha fazla oldu. Nasıl derler? Faydası oldu. Yine yıkılırken üçü birlikte tabii ki de çalışarak şey yaptı. En sonunda Kaos Zümrüt'ü düştü ve Super Sonic'e dönüşmeye şey yaptı. En çok sevmediğim sahne kesinlikle ve kesinlikle düğün sahnesiydi. Çok gereksiz bir şekilde aşırı uzun bir sahneydi bence. Abi niye düğün sahnesini o kadar... Bir süre sonrasında şey gibi hissettim. Böyle Disney Channel'daki animasyon demeyeyim de dizileri izliyormuş gibi, genç dizilerini izliyormuş gibi böyle bir hale kapıldım. Dedim bu ne ya? Niye bu kadar uzun bir şey koydunuz? Niye bu şeyi bu kadar uzattınız? Daha kısa bir sahne olamaz mıydı? Hatta o kovalama sahnesi filan olmak yerine hani gelinin şeyin bizim ana bu Donat Lord'u muydu? Neydi adamın ismi hatırlamıyorum şu anda. Poğaçacı mı diyorlardı hatırlamıyorum. O adamın karısının o iki kardeşin birlikte geçirdiği o zaman diliminden kısarak daha güzel şeyler yapılabilirdi ki kesinlikle ve kesinlikle.
Ama yapılmamış. Ve mesela o beni birazcık rahatsız eden kısımlardan bir tanesi oldu. Hatta yani dedim bunu yapacağınıza Super Sonic'teki kapışma sahnesini daha birazcık daha uzatırdınız. Biz de daha eğlenceli bir şeyler izlerdik. O kısım beni çok fazla sıktı kesinlikle ve kesinlikle. Ama buranın da hani uzatılmasının sebeplerinden bir tanesi de GUN'ın tanıtımıdır. Belki bilmiyorsunuzdur. GUN örgütü Sonic Adventure 2'de ortaya çıkan, tanıtılan bir örgüt ve hani bu nasıl derler gizli bir CIA gibi bir teşkilat gibi bir şey. Bayağı savunma, işte bilgi toplama falan tarzı şeylerde büyük bir rol oynuyor. Animede çok fazla değinildi. Sonic X animesinde çok fazla değinildi. Ama oyunlarda çok fazla değinilmeyen hani önemli bir Sonic evreninin içerisindeki önemli bir şey. Bunu tanıtılmak için böyle bir şey yapılmış. Hani Sonic'e yakınlaşması için bir ajanı damat olarak görevlendirmişler ve hani içine kadar sızmışlar bütün her tarafın. Hani onu gösteriyorlar. Çok gizli bir örgüt olduğunu, işte her tarafa sızabileceğini, çok masum görünecek yerlerde bile olabileceklerini falan gösteren bir şey yapmaya çalışmışlar. Böyle bir güzel bir şekilde tanıtmaya çalışmışlar ama yani bence daha iyi tanıtılabilirdi GUN örgütü ya da çok kısa kesilebilirdi en azından. Onu yapmamışlar. Onun dışında Knuckles ve Sonic arasındaki kavga çok iyiydi. Knuckles'ın motivasyonu çok iyiydi. Onu söyleyebilirim. Yani filmlerden, oyunlardan daha iyi anlatılmış filmde Knuckles. Daha düzgün bir şekilde anlatılmış. Hani tamamen korkulan bir savaşçı, gücüyle nam salmış bütün evrende. İşte tek amacına odaklanan biri. Yani birazcık mankafa, orası yine aynı şekilde kalmış. Çünkü kabileden çıkma bir insan. Yani bir yaratık sonuç olarak. Kabile döneminde ne kadar akıllı bir şey bulabiliriz, canlı bulabiliriz şeklinde düşünebiliriz. Kesinlikle Knuckles'ın da karakter dizaynı falan çok iyiydi. Aşırı iyiydi hem de. Yine Eggman'dan bahsedecek olursak Jim Carrey tamamen %100 Eggman olduğunu gördük. Hani saçları vurdurmuş sıfıra, daha bir Eggman'imsi duruyordu ve hani daha kötü bir rol oynuyordu. İlk filmde daha çok nasıl derler böyle bir kelle avcısı rolü üstlenmişti birazcık daha Jim Carrey orada. Hani Eggman daha doğrusu. Birazcık daha kelle avcısı, hani bir tane uzaylı robot uzaylı gelmiş. Sen onun izine düşmeye çalışıyorsun falan şeklinde gösteriyor. Sonlara doğru birazcık daha böyle kötü yanları vardı. Ama sadece kötülüğü Sonic'eydi. Şimdi bütün evreni işte yok etmek istiyorum, sizlerden intikam almak istiyorum şeklinde dönerek ve daha haylaz, daha nasıl derler böyle ekstra davranışları vardı böyle, nasıl derler böyle daha animasyon tarzındaydı. O yönden güzel olmuş bence. Ya yine Eggman'i birazcık daha ciddi görmek isterdim ben şahsen ama yani Elimizdekiyle yetineceğiz diyeyim, ne diyeyim. Yani bu şekilde de gayet güzel olmuş. Daha kurnaz bir Eggman gördük şu anda. Hani Knuckles'ın arkasından iş çevirmesinden tutun ona son zamana kadar düzgün gözükmeye çalışması filan. Gayet eğlenceliydi, gayet güzeldi onda. Yani filmi genel olarak sevdim dediğim gibi. Düğün sahnesi olmasa yine daha da daha çok sevecektim. Orada birazcık yoruldum şahsen. Hani izlerken bütün bir kovalama sahnesi var orada. İşte dağdan aşağı iniyorlar filan. Sonic'le Tails büyük bir savaşın içinden çıkmışlar. Bize bir düğün sahnesi gösteriyorlar. Hani geç geç bitmiyor, geç geç bitmiyor. Orası beni yordu şahsen. Daha sonrasında diyebileceğim. Evet, After Credits sahnesinden bahsedelim. After Credits sahnesinde ne vardı? Shadow vardı. Onu zaten gördüğümde bittim. Benim bulunduğum salonda maalesef ki göstermediler. Neden bilmiyorum. Sonuna kadar bekledik. Tam After Credits sahnesi oynayacaktı. Orada kapattılar. Çok bayağı kızdım. Gidip internetten izlemek zorunda kaldım. Niye böyle bir şey yaptılar falan diye. O sahneyi görmek isterdim şahsen. Hani büyük ekranda. Shadow'u gördük. Shadow'un tanıtılmasını bu kadar erken olacağını hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ben daha çünkü hani daha diğer karakterler yok. Amy yok. İşte ne bileyim Chaos beklerdim ben şahsen. Chaos çünkü yani Sonic Adventure 1'deki Chaos gayet güzel bence bir hikayeye sahip. Hem kabile dönemine giden uzun bir şeylerde. Bir de hani şöyle bir şey bekledim. Ha dedim abi kesinlikle Chaos tanıtmaları lazım. Çünkü Longclaw son kalan bir baykuştu. Ekidna kabilesi, hani dediklerine göre Ekidna kabilesi son baykuşu yok etmek için peşinden koşuyorlar ve hepsi ölüyor. Nasıl ölebilir tek bir baykuş? Hani baykuşlar bu kadar güçlü mü? Hani ilk filmde gayet zayıf gözükmüşlerdi. Tek bir ok darbesinde yere düştü sonuç olarak. Bilmiyorum hani daha güçlü bir özelliği mi var Longclaw'un, hani hiçbir fikrim yok o konuda. Orayı çok serbest bıraktılar. Yani kaçtı Sonic. Sonic kaçtıktan sonrasında kapandı. Bütün Ekidna kabilesini yok etmiş daha sonrasında. Sadece Knuckles kalmış geriye. Bu birazcık garipti. Yani acaba dedim burada Chaos arkına bir geçiş mi yapacaklar? Buradan mı Chaos'a bağlayacaklar? Longclaw mu Chaos'u çağıracak falan diye düşündüm. Ama yani Shadow'un çıkmasını ben bu kadar erkenden beklemiyordum. Kesinlikle ve kesinlikle. Üçüncü film için çok sabırsızlanıyorum kesinlikle. Çünkü Shadow yani en çok sevdiğim favori karakterim ve çok erken geldi bence. Hani gerçekten erken geldi. Bilmiyorum nasıl bağlayacaklar, nasıl şeyler olacak. Ha bir de filmde en çok sevmediğim şeylerden bir tanesi. Ben size zaten şeyde de söylemiştim. Fragmanları incelerken de söylemiştim. Çok belli bir bariz bir şekilde orada gözüküyordu. Sonic'in bir babaya ihtiyaç oldu ve o babalık görevinde bu polis beyin üstleneceğiydi. Ki öyle de oldu. İlk başta bu konudan rahatsız olan Sonic de daha sonrasında baba dedi ve hani ben Sonic gibi bir karakterin baba diyeceğini zannetmiyordum. Kesinlikle ve kesinlikle. Yani daha çok arkadaşı olarak kalacağını düşünüyordum ama bir anda baba deyince son sahnede ben de şaşırdım, dedim hani yok ya falan diye. Ama Sonic'i burada yaşını yüksek ihtimalle bayağı küçük bir hale sokmuşlar. Daha ne derler böyle, daha çocuksu bir hale sokmuşlar ki onun da bir babaya ihtiyacı olması falan gibi durumları söz konusu, yani bir aileye ihtiyacı olması söz konusu olduğundan böyle bitirmek istemişler. Mutlu sonla bitirmek istemişler. Yine en sonunda Knuckles, Sonic ve Tails'ı yan yana görmek, daha sonrasında onların bir arada takım olduğunu görmek ve Knuckles'ın kabile döneminden çıkıp daha sonrasında hani ilk defa beyzbol oynamasına verdiği tepkiler falan gayet eğlenceli şeylerdi. Hani dediğim gibi izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. Ben filmden şahsen istediğim birçok şeyi aldım. Super Sonic'i kesinlikle beklemiyorum. Yine söyleyebilirim. <laughs> Yani Super Sonic sürpriz oldu benim için birazcık. Shadow yine sürpriz oldu. Ama hani en çok beklediğim şey, nasıl derler böyle, hani beklemediğim doğrusu. Hani o gelse kesinlikle şaşıracağım şey Metal Sonic'ti. Benim düşüncem 3. filmde Metal Sonic'in geleceği konusuydu. Ve dedim ki hani kesinlikle bu olaylar bittikten sonrasında bir Metal Sonic o elindeki iğneyle bir Metal Sonic yapmaya çalışır ve başarılı olur ve onlar onunla kapışmaya çalışırlar falan gibi düşünmüştüm 3. filmde de. Shadow'un bu kadar erken gelmesini de beklemiyordum. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Siz beğendiniz mi filmi? Nasıl şeyler bekliyordunuz? Beklediklerinizi aldınız mı? Ben gayet beğendim. Onu açıkça söyleyebilirim, zaten fark etmişsinizdir. Ben bayağı da heyecanlıydım ilk çıktığım zamanlarda. Gayet mutlu, tatmin olan bir şekilde çıktım. Aynı zamanda şey de ufak tefek değinmeleri hoşuma gitti. Yani bu normalde işte bir duaları vardır, işte Seven Servers of the Chaos Emerald falan deyip de başlarlar falan böyle. Onların hepsi vardı. İşte Chaos is Power, Enriched by the Heart falan diye böyle devam eden uzun bir duası vardı bunların. O işte 7 hizmetkarı görmüş olduk. Ne kadar ufak böyle çizimlerle görmüş olsak da onları görmüş olduk. Ana Zümrüt'ün nasıl oluştuğunu gösterirken. Aynı zamanda Eggman işte kaldırıp güç elde etmeye çalışırken ana Zümrüt'ten işte kaos güçtür deyip de işte Chaos is power diyerekten çekiyordu içine gücü falan. Onlardaki o göndermeler güzeldi. 06 göndermesi vardı. Bilmiyorum farkına vardınız mı? Orada işte son tık diye ayağıyla vurup koskoca robotu falan düşürüyor. Sonrasında Mean Bean'di bu Mr. değil ya neydi? Ajan Stone'un. Ajan Stone'un yapmış olduğu kafenin ismi Mean Bean'di. Biliyor musunuz bilmem ama eskiden Dr. Eggman'in Mean Bean Machine adlı bir oyunu vardı. Oraya bir göndermeydi bu. Dediğim gibi yine ilk başta Knuckles'a yolu sana göstereceğim şeklinde işte bu Knuckles'ın Ugandan Knuckles şeylerine göndermeydi. Bunun gibi birkaç tane gönderme buldum. Daha aklımda vardır. Şey vardı, poz vardı. Sonic'in dans sahnesinde. Evet, dans sahnesinden bahsetmedim bir de. Dans sahnesi Kesinlikle güzeldi yani. O aşırı hoşuma gitti. Hani güzeldi yani. Bayağı tatlı geldi. Tam Sonic'in yapabileceği bir şeye benziyordu. Böyle Adventure çağındaki Sonic'in yapabileceği şeylere benziyordu. Eğlenceli geldi. Dediğim gibi hoştu. Fanlara çok güzel eğlendirecek şeyler vardı kesinlikle içinde. Dikkatli bakılınca belki benim bile görmediğim göndermeler olabilir birçok. Güzeldi, eğlenceliydi. Müziği hoşuma gitti. Müziğin de çevirisini yakında yüksek ihtimalle yaparım. Yani film incelememiz buraya kadardı. Şöyle ufak tefek bir duyurular geçeyim şimdilik. Çünkü benden video bekliyorsunuz biliyorum. Uzun zamandan beri video da atmıyorum. Son zamanlarda birkaç tane şey hakkında birkaç tane yeni şeyler hakkında konuşuyoruz. Yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onları söyleyeyim ilk önce ve düzgün bir hazırlıkla girmek istiyorum bu işe. Şu anda sınav haftamdayım. Ayın 25'inde de Bulgaristan'a gideceğim. Bulgaristan'da vatandaşlık işlemlerim var maalesef ki. Uzun bir yorucu bir dönem benim için başlıyor. Zaten uzun bir süredir sıkıntılı bir durum vardı. Onu size anlatmıştım. Sizle paylaşmıştım ben onu. Şu anda da yüzümü göstermemin sebebi şeyden dolayı. Hani düzgün bir kameram yok. Düzgün bir kamera aldıktan sonrasında yani yüzümü açıp bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü kalitesiz olacağını düşünüyorum öteki türlü. Ne kadar hani samimi gözükse de en azından birazcık daha şey isterim. Ne derler böyle düzgün bir görüntü isterim. Daha kaliteli bir görüntü isterim. Şu anda yapmaya çalıştığımız şey 3 adet site açmaya çalışıyoruz. Yeni Sonic X için en azından hem yayınlanabileceği hem de yeni şeyler yapabileceğimiz şeyler yapmaya çalışıyoruz. 25'inden sonrasında zaten ben YouTube'a komple geri dönüyorum. YouTube'la ilgileneceğim. Aynı zamanda internet sitemiz olacak. 3 adet sitemiz. Bunlar perfectblue.online'ı tekrardan açıyoruz. Burada blog sitesi olarak yayınlayarak daha çok inceleme tarzı şeyler çektiğimiz öneriler, incelemeler gibi şeyler olacak. Anime.perfectblue.online diye yeni bir sitemiz olacak. Burada anime çevirileri yayınlayacağız. Birazcık daha nasıl derler böyle birçok insanın girip kendisi çevirip bir şeyler atabileceği büyük bir platform haline getirmek istiyoruz. Bir de manga.perfectblue.online olacak. Bu da yine manga için yapılmış, manga çevirileri için yapılmış bir site olacak. Bunları hepsini teker teker açmayı planlıyoruz yakın zaman içerisinde. Ve nasıl derler, katılmak isterseniz tabii ki de Discord adresimizden veya benzeri şeylerden başvurup siz de çeviriye falan yapmak istiyorsanız, katkıda bulunmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yakın zamanda YouTube kanalımda da birçok anime içeriğini bekleyin. Birçok yeni içeriği bekleyin. Çünkü artık durmayacağım yani o şekilde söyleyebilirim. Birçok farklı içerikle sizin yanınızda olacağım. Son zamanlarda bütün odağımı bu internette hani YouTube'a ve internet sitelerine odaklamayı düşünüyorum.
Ve büyük bir birazcık daha gelişmeyi düşünüyorum. Hem kendim açısından hem platformları geliştirmeyi düşünüyorum. Birazcık daha profesyonel yapmak istiyorum artık işimi, onu söyleyebilirim. Yakın zaman içerisinde dolaştım, belki işte vlog tarzı videolar da gelebilir. Yani kanalı birazcık daha istediğim şekle sokmak istiyorum artık. Çünkü son zamanlarda çok fazla inaktif kaldığını düşünüyorum kanalın. Video atamıyorum, yoruluyorum. Hayatımı düzgün bir raya oturtturamadım daha hala. Bazı şeyler çözülmedi diyeyim. Onların hepsini yapmaya çalışıyorum. Her şeyi halletmeye çalışıyorum. Yakın zaman içerisinde aranızda olmayı düşünüyorum. Yani şu andaki tarihimiz 25 Nisan olarak düşünüyorum. 25 Nisan'da geldikten sonrasında, yani 25-26 Nisan arası geldikten sonrasında büyük bir dönüş yaparak hepinize tekrardan sevdiğiniz Perfect Blue'yu geri getirmek istiyorum. Hem de daha iyi bir şekilde. Umarım sizin de hoşunuza gider. Umarım film incelememizden de keyif almışsınızdır. Umarım filmden de keyif almışsınızdır. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.